Evdeki iki malzeme ile deney zamanı. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Sadece ağzı kilitlenebilen bir buzdolabı poşeti, içine su koyduk ve Massimo'nun kalemleri. Deneyimiz şöyle. Bunu tutuyoruz. Massimo'cum kalemi buradan sokacağım, karşıdan çıkaracağım ama hiç su akmayacak. Yapabilir miyim sence? Deniyorum. Sokuyorum ve ta-tam. Nasıl su akmadı? Bir daha sokalım mı başka kalem? Hazır mısınız? Hoppa! İşte bu. Bir kere de sen yapmak ister misin? Hızlı iktir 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 devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et. Aa, kaçak başladı Massimo. <laughs> Çünkü Massimo'nun soktuğu yer diğer kalemin çok yakın oldu. Hemen yenisini getirdim senin için Massimo. Hadi sok bakalım. Hızlı olman gerekiyor. Sok ve karşıdan çıkar. Sok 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 sok. Evet. Haydi iktir. Evet, iktir, devam et. Bastır kalemini karşıya doğru. Evet. İşte Massimo başardı. Sakın diğerine yaklaşma. Devam et. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Evet, orası olur, iktir. Ay! Evet, Allah! Massimo'nun yaptığı ikincisi de gitti. Çünkü çıkarırken düzgün yapmıyor Massimo. Üçüncü kez deniyoruz. Hemen hızlı tek hamlede sok ve karşıya iktir. İktir, iktir. Evet. İlk deneme hep başarılı. Yukarıdan biraz. Bravo. Yaptı Massimo da yaptı. O zaman çak dostum. Ucu sivriler. Allah'ım. Devam et Massimo. Devam et. Haydi iktir. Aa! Ve üçüncüsü de kaçaklı. Biz çok eğlendik. Bence siz de deneyin. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bizi seyredin. Hoşça kalın.